Sizin yanınıza. Olur mu?
Yani konu neydi?
Dediğim gibi size ait bir emanet var bizde. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Ancak siz görebilirsiniz ve ondan sonra bize söyleyebilirsiniz.
Tamam olur.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Arayacağım sizi tekrar.
Tamam, hoşça
Hoşça kalın. Amma yoğun çocuklarmış arkadaş. O yoğun, bu yoğun. Vurdum duymaz tavırlar hani. Gerçi anneyi duymadı. Diğeri duyduğu için böyle söyledi de. Yine format dışına çıkıyorum. Ben gidiyorum yanına. Bakalım ne olacak. Kadriye ablacığım, Selim'le konuştum ben. Tabii yurt dışında anneniz sizinle görüşmek istiyor dedim. Açıkçası şey söyledi, yani ben dedi dışarıdayım, kardeşlerim orada. Çok konuşmak istedim annemle dedi. Kardeşlerime de söyledim hani anneme ulaşın, beni görüntülü konuşturun falan dedim dedi. Ama sanırım o orada biraz daha zor bir durumda. Ama ben Caner'le konuştum. Caner'le şimdi buluşmaya gideceğim. Tamam. Ben seni biraz şimdi hemşire hanımla Cansu'yla yalnız bırakacağım.
Tamam, çok sağ ol.
Tamam.
Allah razı olsun Ayşegül Hanım.
Tamam.
Sağ ol.
İnşallah gelirler konuşursunuz.
Sağ ol. Sağ ol.
Tamam.
Allah razı olsun.
Tamam, senden de ablacığım. Kadriye Hanım size emanet. Görüşmek üzere.
Sağ ol. Sağ ol. Görüşmek üzere.
Formatın dışına çıktık. Yine arada oluyor böyle şeyler. Gidiyoruz bakalım Caner Bey'le görüşmeye. Gelecek ne diyecek? Hadi şeyi anlıyorum, abilerini anlıyorum hani. Gerçi onu da anlıyorum derken yani bir şekilde insan bu kadar uzun yıllardır annesini gelir görür yani. Hadi diyorsun ki yurt dışında. E bunlar kızı, oğlu, neydi kızın adı Didem, Caner. Onlar niye aramıyor yani? Abinin de tepkisi şeydi ama yani ilk açtığında hani.
Ben buradan ne yapabilirim ki? Hani ya olabilir illa ki hani yoğundur, çok çalışıyordur. Sonuçta ülkemizin sınırları içinde değil, başka bir ülkede. Ama ne olursa olsun yine de bence o şekilde davran. Ne yapabilirim, ne edebilirim yani hani kardeşlerime söyledim onlar yapsaydı filan gibi. Hoş mu yani? Günümüz şartlarında her şey çok değişti tabii ama yine de böyle davranan insanlar var. Yani ya benim hiç aklım almıyor yani hakikaten benim en son yapabileceğim bir şey yani. Annemi babamı zor durumda kaldıkları zaman yalnız bırakmak. Çok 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 zor bir şey bu yani. Benim için zor en azından. Caner Bey,
Efendim?
muayenehanenizin önündeyim. Bir şansım olsa aracı. Siyah bir minibüs. Evet, buyurun gelin, bekliyorum sizi.
Hemen geliyorum.
Sağ olun. Sanırım Caner Bey. Caner Bey.
Ayşegül Hanım.
Buyurun, hoş geldiniz, buyurun. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Yoğunluğunuzun arasında sizi biraz yorduk galiba. Ama bu yorgunluk bir şeylere değmeli.
Evet, sormayın.
Değil mi?
Yani evet.
Çok mu yoğunsunuz? Çok çalışıyorsunuz. Nefes bile alamadığınız zamanlar mı var? Yani ne bileyim.
Yani iki tane muayenehane işletiyorum ve insanlar gerçekten rağbet gösteriyorlar iyi doktor bulunca.
Evet. Ne güzel. Ne güzel.
Yapacak bir şey yok.
Evet, evet. Bize Cansu Hanım başvurdu. Huzur evinde hemşireymiş kendisi. Hatırlıyor musunuz siz de? Bir anneniz var orada.
<laughs> Tabii ki hatırlıyorum. Bu annemle ilgili mi her şey?
Evet, annenizle.
Bir sorun yok değil mi annemle ilgili?
Yok, hayır, bir sorun yok ama anneniz sizi çok özlemiş ve 2 yıldır yaklaşık yüzünüzü görmüyormuş sanırım.
Nedir?
Neden görüşmediniz annenizle Caner Bey?
2 yıl olmamıştır. Kim söylüyor 2 yıl yani?
Kendisi söylüyor. Merak etmeyin, o günleri saymıştır, öyle bir şey var onda yani. Siz farkında değilsiniz zamanın nasıl geçtiğini.
Yani olabilir ama korona var sonuçta. Hani ben de günde 1000 tane hastayla danışanla uğraşıyorum.
Evet, evet.
Risk annemi görmem.
Ama önleminizi almışsınızdır illaki.
Ya, tabii ki alıyoruz.
Risk annenizi. Bu mu yani sebebiniz?
Yani şu an ben sorunu tam olarak anlamadım. Sizinle ne ilgisi var bunun?
Şimdi şöyle, anneniz programımıza başvurdu. 2 yıldır sizleri görmediğini ve sizi doğal olarak çok özlediğini söyledi. Ben abinizle konuştum ama abiniz hani yurt dışında olma engelini benim önüme koydu. Hani ben belli bir zaman zarfında gelebilir ve görüşebilirler diye düşünmüştüm. Ama abiniz pek oralı olmadı açıkçası.
Yani abim genel olarak aile işleriyle
Olumlu değil.
ilgilenmez.
Peki neden annenizi görmüyorsunuz Caner Bey 2 yıldır?
Yani belirgin bir sebebi yok. Annemi özellikle görmüyor ya da annemden uzaklaşıyor değilim. Ben annemi sevmiyor da değilim. Anneme değer veriyorum. Her türlü masrafını karşılıyorum. Yani bir eli yağda bir eli balda orada. Ve herkesin bir hayat yoğunluğu var, bir işi var, gücü var. Sonuçta bir şekilde çark dönmek zorunda ve huzurevinin parası karşılanmak zorunda. Başka masraflarımız var. Yani bu soruları başkalarına da sordunuz mu? Mesela ablama ya da abime.
Abinizle konuştum dediğim gibi ama hani ülke sınırları dışında yaşadığı için böyle ha deyince kalkıp gelecek pozisyonda değil.
Yani 5 yıldır hiç ha diyememiş zaten. Diyemez.
Siz de 2 yıldır ha diyememişsiniz.
Ben 2 tane muayenehane işletiyorum. Yani gerçekten çok yoğun. Bunu,
Ben inanıyorum yoğun olduğunuza. Ama en nihayetinde 2 yıl evvel huzur evine bıraktığınız bir anneniz var.
yani ben bu kadar zaman geçtiğinin gerçekten farkında değildim ben. Ama böyle bir şeye gerek yoktu bence. Yani bu kadar acil bir durum.